Merhaba arkadaşlar. Ee, artık yavaş yavaş P H P'nin e, eğlenceli kısımlarına giriş yapıyoruz. Ee, şimdiye kadarki derslerde P H P'nin temel yapısından ve orta düzeyden e, sizlere bilgiler vermeye çalıştım. Artık P H P ile veri tabanlarını giriş yapıyoruz. Öncelikle veri tabanı nedir ondan bahsedelim. Veri tabanı ya da İngilizce olarak database kavramı, verilerin belli bir düzene göre depolandığı sistemlere verilen genel bir isimdir. Günümüzde özel veya kamu kuruluşlarının hepsinin bünyesinde barındırdıkları bir e, bilgileri veri tabanında tutarlar. Biz de e, kullanıcı bilgilerinden tutun da e, birçok bilgiye kadar verilerimizi e, veri tabanında tutacağız. Bunun için e, biz veri tabanı işlemlerimizde e, P D O'yu kullanacağız. Yani genellikle e, veri tabanı işlemlerinde P D O kullanılıyor. MySQL ve MySQL kullananlar da var. Ancak P D O'nun e, daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Bunun için e, şimdi bu derste bir e, veri tabanı oluşturacağız. Bunu nasıl oluşturacağız? E, localhost adresimizde localhost ve P H P myadmin diyeceğiz ve P H P myadmin e, sayfasına bağlanacağız. Şimdi bu sayfada e, veri tabanlarına geleceğiz ve veri tabanlarına geldiğimizde veri tabanı adı e, kısmına Udemy yazacağız ve karakter setini U T F sekiz General G olarak seçip oluştura basacağız. Şu anda bizim e, veri tabanımız başarıyla oluşturuldu. İsmi de Udemy. E, daha sonra buradan tablo oluşturabiliriz. E, tablolar da oluşturacağız. Ancak e, bu derste şu anlık e, veri tabanı bağlantısı nasıl e, kurabiliriz onu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar P D O'da veri tabanı bağlantısını şu şekilde sağlıyoruz. Öncelikle bir e, değişken ismi tanımlayalım. Adı D B olsun. Yani database'ten gelen bir e, isim tanımlayalım. Ve diyoruz ki new P D O MySQL ile bağlanacağımızı söylüyoruz. Hostumuzun localhost olduğunu belirtiyoruz. E, noktalı virgül koyuyoruz. Sonra D B name diyoruz ve e, database ismimizi burada belirtiyoruz. Udemy dedik. Daha sonra e, biz database kullanıcı adımızı yazıyoruz. Biz localhost'ta çalıştığımız için bu root olarak belirlendi ve e, bir diğer parametrede şifremizi soracak. E, localhost'ta şifremiz olmadığı için orayı da boş bırakacağız. Şimdi ekranı yenileyelim. Gördüğünüz üzere herhangi bir hata almadık. Udemy'yi iki yaparsak gördüğünüz üzere e, bir exception, bir hata aldık. Şimdi böyle hataları e, ekrana bastırmak yerine biz bunu try catch yapısı içerisinde e, kullanacağız. O da şu şekilde. Şimdi try içerisine veri tabanı kodlarımızı, e, veri tabanı bağlanma kodlarımızı yazacağız. Catch içerisine de P D O exception diyeceğiz ve e, E adında bir değişken oluşturacağız. Bu E adındaki değişkeni siz V de yapabilirsiniz, A da yapabilirsiniz, B de yapabilirsiniz. Biz E yapacağız. Daha sonra diyeceğiz ki echo E get message. Yani veri tabanına bağlanmazsa hatayı ekrana bastır diyeceğiz. Ve gördüğünüz gibi Unknown Database Udemy iki dedi. Dedi ki bize e, Udemy iki adında bir database'in bulunamadığını söyledi. Udemy yapıyorum tekrar. Gördüğünüz üzere e, herhangi bir hata almadık. Şimdi e, bu bağlantıdan sonra karakter setimizi e, P D O'ya göre şu şekilde ayarlıyoruz. Birinci e, kullanımı şu şekilde. Database'den sonra noktalı virgül koyuyoruz ve charset diyoruz ve karakter setimizi belirtiyoruz. Biz U T F sekizi kullanacağız. Birinci yöntem bu. Birinci yöntem bu şekilde oluşturabiliyoruz. İkinci yöntem şu şekilde. D B diyorum. Artık e, veri tabanımın bağlandığı değişken D B olduğunu belirttik. D B diyorum ve e, query diyorum. Yani sorgu yapmasını söylüyorum. Set char karakter set U T F sekiz diyorum ve e, kapatıyorum. Çalıştırdığım zaman gördüğünüz üzere herhangi bir hata da almadık. Artık bizim e, P D O bağlantımızda karakter setimiz U T F sekiz olarak ayarlanmış durumda. Bu derste anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.